Gel bir daha.
Ben sana şimdi adını tersten göstereceğim.
Ben katabiliyorum.
Bak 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 izle, iyi izle. Benim lan bu mahallede birisi. Müziği alayım.
Böyle tek bir hatası arkadaşlar. Lucian mid böyle bir şey. En küçük hatayı indiririm.
Ben katabiliyorum.
Uh, C T R L altı atıyorsun ha.
Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Lucian almışsın diyecek şimdi bak. Lucian mid. He, he, e, ne olmuş? E kendine he saygısını he, he, e. Ağlama yar, ağlama. Arkadaşlar şu çocuğu bir yerde rastlarsanız falan da her yerde linçleyin. Ben böyle kimseye hedef göstermem de adamın böyle bir bedde olabilir mi ya? Anası gözünün önünde söylemeye ağzım varmıyor ya. Daha yeni başladım. Sana dar edeceğim bu oyunu. Yazı mı yazıyorsun sen? Yaz yaz. Yaz yaz. Aha, aha, aha.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumu?
<laughs> Yok ya. Üf. Duruşu da aldı. Bak pozisyonu aldı. O silah tutuş pozisyonudur abi. Evet. Hop. Hepinize selam arkadaşlar. Ben karşınızda Alihan ve bugün abi mid'de Lucian oynuyoruz. Neden mid'de Lucian oynuyoruz? Çünkü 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 bugün abi sadeyiz. Ölmemek dışında herhangi bir challenge'ımız, herhangi bir trollümüz, bir şeyler kovalamıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Klasik mid'de Lucian oynuyoruz. Ee, mid Lucian troll değildir. Kesinlikle altını çiziyorum. Hatta mid Lucian abi alın belli bir lige kadar free bir şekilde oynayarak çıkın. Ne olur S S atmayı kesin arkadaşlar. Oraya gelmeyeceğim.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Ee, Allah belanızı. Neyse kapatmayacağım. Daha atmazlar herhalde. Döndüler. Ee, siz de abi bunu alarak oynayabilirsiniz. Şimdi ben size ne kadar basit olduğunu, mid Lucian'la neler yapılabileceğini göstereceğim. Yani zaten biliyorsunuz o, o gün gibiler falan böyle birebir de V S'lerde falan Lucian alır ya. Onun sebebi abi Lucian'ın birebir de en güçlü şampiyonlardan bir tanesi olması.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
İki olduk. Hemen şöyle arkadaşın üzerine doğru bir atlayalım. Yarı canını ne kadar kolay, yarı canından daha fazlasını ne kadar kolay aldığımız sizler de görüyorsunuz şu anda. Gayet güzel. Bu kadar abi. Lucian'ın mevzusu bu. Ve bu aralar abi bildiğim böyle kolay lig atlayabileceğinizi düşündüğüm hero'ları ve taktikleri sürekli çekmeyi düşünüyorum. Dün de biliyorsunuz buna benzer bir video attık. Bundan sonra hep bu tarz atmayı düşünüyorum.
Bilginiz olsun. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar siz biliyorsunuz ne yapacağınızı. iki bin beş yüz abonelik kontrolü, Discord. Bu arada Discord'da gerçekten sürekli etkinlik yapıyoruz. Hatta daha geçen o günle beraber yaptık. Bir sürü maç attık burada siz izleyenlerle beraber. Hatta ondan sonra V S'ye geçtik falan. Biz Discord'da sürekli böyle etkinlikler yapıyoruz
Sen konuşma Soner.
arkadaşlar. Sizler de gelip katılmak isterseniz ve
Sen sen ol. Abilerin konuşurken lafa girme, tamam mı?
şu katayı da kesmemin hatırına aynı zamanda Discord'a gelirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden gelenlere. Gelmeyenlerin de canı sağ olsun ama gelsinler. <laughs> Şimdi artık mid Lucian gameplay'e geçelim. Ah, ayrıca abi bir mevzumuz daha var. Şu anda şöyle bir şey yapacağım mid'de. Full can çalmalı Lucian. Ben bir davar.
Ben bir davarım.
<laughs> Abi kana susamış, mahvolmuş, kalkan yay falan full bunlardan çıkacağım. Kanka yardım istiyorsun da şöyle bir bakacağım.
Yardım et!
Yani gelirsem
Geleceğim sana, geleceğim, bekle.
ama geleceğim.
Hop itele.
Şimdi, şimdi bir anda çık orada.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hayır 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 ölürsün ölürsün. Oo tamam tamam sen de haklısın da niye kata? Niye gelip kataya öldün ki, en sıkıntısını öldün.
İşte tam da bu yüzden zaten.
Şimdi mid'e tekrardan gidiyoruz. Ee, kataya bir çift buff verdi ama sıkıntı değil. Levelde falan bayağı öndeyiz. Yani bize hiçbir şey yapamaz ya. Biz oynarız ya. Hayırdır ya. Katadan mı korkacağız? Olumlu. Garen aşağıdan dolaşıp tekrardan gelebilir. Ona bir dikkat etmem lazım. Şu çocuğun çift buff'u ne zaman biter? yedi levelmiş. Ha, yedi level kata dövüyoruz. En sevdiğim, al bakalım. Gel bir daha.
Ben sana şimdi adını tersten göstereceğim.
Ben katabiliyorum.
Bak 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 izle, iyi izle. Benim lan bu mahallenin iyisi. Müziği alayım.
Böyle tek bir hatası arkadaşlar. Lucian mid böyle bir şey. En küçük hatayı indiririm.
Ben katabiliyorum.
Uh, C T R L altı atıyorsun ha.
Yiğitlik yapıyordunuz oğlum.
Bekle, bulaşacağım bulaşacağım. Bulaşmazsak olmaz. At at. C T R L altı at sen. Lucian almışsın diyecek şimdi bak. Lucian he, he, e ne olmuş? E kendine he saygısını he, he, e. Ağlama yar, ağlama. Arkadaşlar şu çocuğu bir yerde rastlarsanız falan da her yerde linçleyin. Ben böyle kimseye hedef göstermem de adamın böyle bir beddua olabilir mi ya? Anası gözünün önünde ce- Söylemeye ağzım varmıyor ya. Daha yeni başladım. Sana dar edeceğim bu oyunu. Yazı mı yazıyorsun sen? Yaz yaz. Yaz yaz. Aha, aha, aha. Yazı mı yazıyorsun sen? Yaz yaz. Yaz yaz. Aha, aha, aha. Oğlum sen var ya şu laflardan sonra ben sana tryhard mod açmadım mı peki? Gel gel gel. Heh, e atacak ya. Şey yapıyor, ayak yapıyor. Utanmıyorsun değil mi o C T R L altı atmaya? Heh, al bakalım şimdi bunu ağzına. Al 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 al.
Ah be. Uf. iki v bir atıyorum. iki v bir atıyorum. Low. Geliyorum. Geldim. Buna dön, buna dön, buna dön. Tamam, çok güzel. Yone en başında bunu oynaman gerekiyordu kanka. <laughs> Low. Arkadaşlar hemen hemen susturacağım o arkadaşın her şeyini. Rahat olun. Çok tilt bir karakter. Buna bu kadar bulaştığınız yeter. Çünkü saygı çerçevesi dışında ben daha fazla kaldıramayacağım. Şimdi midem kaldıramayacak yani o anlamda midem bulandırıyor adam. Aha, ne oluyor lan orada? Oo. Wow. Yani manam olsa keseyim de. Tamam, çok güzel. Çok worth abi. Çok fazla gold'la dönüyoruz. Dediğimiz üzere full can çalma gideceğiz. Ölümsüz kalkan ile başlıyorum şimdi. Ölmeme challenge'ımız da bir yandan devam ediyor. Bakalım bunu da başaracağız mı? Şimdi bota doğru yürürken arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Ee, bu da benim yorumlardan almış olduğum birisi ya bir fikirdi. Birisi vardı sürekli yazıyordu. İşte full can çalmalı mid lucian yapar mısın abi gibisinden. Bunu da yorumlardan aldım. Dediğim gibi ben bütün fikirleri genelde hep yorumlardan alıyorum. Siz de o yüzden yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Neyse kurtarmaz be kankam. Aa, bunun ultisi yok. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Çok güzel. Garen geliyor. Can çalıyorum hemen. Bot bana yardım edecek mi? Bot da beni görecek mi? Tamam, çok güzel. Bunu bir indireyim. Hemen ardından bunu indirelim. Çok iyi. Hahaha, nasıl herkes Kata'dan şikayetçi. Adamı kendi takımının içerisinde report ettiririm lan. Aslında bir soloya gideyim ben ya. Bunlar bir saattir soloda. Cezalandırmayalım mı yani soloyu? Gerçi V V gitti ama. Bakayım bakayım. Kata kendini nasıl kurtuldun lan? Ne şerefsiz bir adamsın Kata lan. Ama aslanım öyle bir kurtuluş yok be. He? Benden kaçış yok oğlum. <laughs> Tabii ki de çalma denemesiydi. Malphite ultisi yiyeceğim biliyorum da. Yemedim. Yok galiba. Çok iyi. Hatta muazzam. Canımı fullleyebilir miyim şuradan?
Malphite'ın ultisinden korkuyorum. Tamam çok güzel, Malphite öldü. Asist de aldım bir de lan. <laughs> Ekrana bak ekrana. Ekrana bak oğlum. Çok iyi. Uy. Oğlum oyunu bir anda bitirdik la. Oğlum o ultiyi nasıl açtım lan ben? İndir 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 indir. Sende sıra, sende sıra. Hop hop hop. Ah be. Ah, sur gelmiş. ikide iki atacaktım. Evet arkadaşlar, mid Lucian bu şekilde ölmeden bitirmeyi de başardık. Bütün challenge'ları başardık. Mid Lucian'da alın çıkın seri seri lane lig atlayın. Çıkarken like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bay bay.